Açman lazım YouTube'u.
Ama şarjım yok.
Yani yayın var.
Tamam, yayın varsa.
Hı?
Yayın varsa
Yayın var işte.
açamam ki.
Açman lazım.
Şar şarjı sıfır.
Yani annenin telefonu lazım.
Neden açmam lazım?
Hı?
Neden açmam lazım?
İzlerdim.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Bulamadım.
Çok kasıyor ama internetler çok kötü ya.
İşte o yüzden oynamam.
Oo.
Ne oldu?
Öyle böyle kasmıyor. Şuraya bak. Kasa öyle böyle kasmıyor.
Aa babanın aslanı mı var senin?
Var.
Hayır, kaplan mı var?
Çok kasıyor. Dur şimdi oradan buraya gidecek mi? Şuraya bir atlayalım mı acaba? Hapsa çok kötü kasıyor. Öyle, öyle kasmıyor ha.
Aslanı.
Ne kasıyor? Acayip kasıyor. Acayip. Bak bak.
Yanında.
Oo.
Yani
Oo, kasıyor. Bu kasmayla ben dört kilo aldım.
Sana verdim.
Bak çok ya. Bunu bunu
Evet, üç adam vurdu baba. Ama doğal.
Yok, dört tane vurdum.
Baba. Baba. O ne oldu? Baba. Baba üç oldu. Üç adam vurdu. Ya. Gitmiyor, gitmiyor, gel.
Gel. Gel. Orası
Durduracağım yayını. Yayını durduracağız. Yayını durduracağız kızım.
Baba bence bile baba.
Kusura bakmayın, çok kötü internet. Yayını durdurmak zorundayım.